Son Durum Haber kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir video yüklemiyordum ve bu sürede bildiğiniz üzere karışık bir seçim dönemi geçirdik. Karışık diyorum çünkü bu süreçte çok fazla isimden çok fazla açıklama oldu. Özellikle emeklilikte yaşa takılanlar, asgari ücret ve genel af yasası konusunda kafaları karıştıran çok fazla açıklama yapıldı. Seçimler bitti ve seçimlerle birlikte kabinede İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ekonomi Bakanı Nurettin Nebati ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ gibi birçok isim yerlerini yeni bakanlara bıraktılar. Bu değişikliklerle birlikte hükümetin birçok konuda eskisinden farklı politikalar yürüteceği düşünülmeye başlandı. Peki bu değişiklikler genel af yasası hakkında bir fikir değişikliği olduğu anlamına geliyor mu? Gelin bunu inceleyelim. Bu soruya cevap aramadan önce kanalım Son Durum Haber kanalına abone olursanız sevinirim. Videoyu likelarsanız, yani aşağıdaki beğen butonuna basarsanız YouTube videonun sevildiğini anlar ve videoyu daha fazla kişiye göstermeye başlar. Her şeyden önce eski AK Parti Grup Başkan Vekili ve yeni Adalet Bakanı Yılmaz Tunç genel af yasası hakkında bir açıklamada bulundu mu? Bu soruyu cevaplayalım. Maalesef Bakan Yılmaz Tunç'un bu konu hakkında yeni bir açıklaması olmadı. Ancak hükümete yakın gazeteci ve köşe yazarlarından alınan kulis haberlerinde devletin cezaevi doluluk oranından şikayetçi olduğu bilgisini almıştık. Bu konu hakkında aktif bir çalışma olmasa da Adalet Bakanlığı'nın bu konudan haberdar olduğunu biliyorduk. Bahsettiğimiz doluluk öyle kapasitenin yarısından fazlası dolu falan gibi anlaşılmasın. Türkiye'de yüzlerce ceza infaz kurumu olmasına rağmen bu kurumların toplam kapasitesi yaklaşık 290 bin kişi civarında. Ama daha 2023'ün başında cezaevi doluluk oranı 341.497 kişiydi. Yani bakanlığın bu durumu çözmekten başka çaresi yok diyebiliriz ki yılın ortasına geldiğimizi düşünürsek bu sayının çok daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bir kıyaslama olması açısından bir örnek vereyim. Türkiye'de 350 bine yakın mahkum varken bizde hemen hemen aynı nüfusa sahip Almanya'da toplam cezaevi kapasitesi 60 bin. Bizde 350 bin mahkum varken Almanya'daki toplam cezaevi kapasitesi 60 bin etmiyor. Bu konu hakkında açıklama yapan profesörler oldu. Bunlardan biri de 2005 yılında yürürlüğe giren Türk Ceza Hukuku Reformu'nun baş mimarlarından Profesör Doktor Adem Sözer Gerçek Gündem'e konuştu. Genel af yasasının gündeme gelmesinin sürpriz olmadığını anlattı ve şöyle söyledi. Cezaevleri doldu ve şimdi boşaltalım noktasına gelindi. Bu bir sürpriz değil. Muhtemelen yine eşitlik ilkesine aykırı, adına af denmeyen infaz indirme örtüsü altında af yapılacak. Bu da tabii ki yine çözüm olmayacak dedi. Cezaevlerini doldur boşalt kısır döngüsünden çıkarmanın mümkün olduğunu söyledi. Bunu söylerken de kastettiği şey Almanya ve diğer Avrupa ülkelerinde hapse girmeyi gerektirmeyecek suçların Türkiye'de hapse girmeyi gerektirecek suçlar kapsamında ele alındığını ve bu sebepten dolayı cezaevlerinin genel af olsa da çok hızlı bir şekilde tekrardan dolduğunu söyledi. Eğer kanalımı takip ediyorsanız bu doluluk meselesinin yeni bir mesele olmadığını biliyorsunuzdur. Hatta hatırlarsanız geçmişte de bu doluluk meselesi yüzünden bir genel af yasası hazırlanacağı söylenmişti. Genel af yasası hakkında ilk hararetli gündem de bu sebepten dolayı oluşmuştu diyebiliriz. Seçimden önce her ne kadar öyle olmadığı söylense de MHP Hukuk Kurmayı Fethi Yıldız'ın AK Parti'yi ziyaretiyle başlamıştı bu söylentiler. Ben de bu konuyla ilgili bir haber yayınlamıştım. Kanalımda bu videoyu da bulabilirsiniz.
Bu ziyaret o dönem kamuoyunda bir genel af yasası çıkacağı şeklinde yorumlanmıştı. Ardından CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Twitter'dan yaptığı genel af yasası hakkında titizlikle hazırlanmış bir yasayı konuşmaya hazırız çıkışı gerçekten binlerce insana umut olmuştu. Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışı sonrası devam eden sessizliği eski Başbakan ve Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu bozmuştu. Ahmet Davutoğlu da bir genel afın zorunluluk olduğunu ve çıkması gerektiğini söylemişti. Bu konular hakkında da elbette video hazırlayıp sizlere sunmuştum. O da bir genel affın gerekliliğinden bahsetmişti dedik. Ardından iktidara yakın köşe yazarlarından ve daha sonra da Fatih Altaylı'dan duyduğumuz kulis haberleriyle genel af yasasının çıkacağını hepimiz inanmıştık. O dönem adı genel af olmasa da bir düzenleme geleceği ve üstü kapalı bir genel af olacağını düşünüyorduk. Hatta o dönem bu konuyla ilgili birçok köşe yazarı, birçok siyasetçiden benzer açıklamalar, benzer talepler duymuştuk. Ancak bu kadar kapsamlı bir genel af gerçekleşmedi maalesef. Dediğim gibi eğer kanalımı takip ederseniz bu konu hakkında gelişme oldukça, genel af yasası hakkında yeni söylentiler, yeni kulis haberleri oldukça sizlerle paylaşacağım. Özellikle yeni Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un bu konuyla ilgili açıklamaları merakla bekliyorum. Dediğim gibi gelişmeler oldukça bunları size bildireceğim. İyi günler.